Merhaba arkadaşlar, bugün Avalanche Coin'i inceleyeceğiz. AVAX olarak geçiyor arkadaşlar. Diğer e, coin sisteminde alırken AVAX alıyorsunuz arkadaşlar. Avalanche Coin arkadaşlar e, farklı bir ağ yapısına sahip arkadaşlar. Baktığımız zaman e, görüyorsunuz arkadaşlar, burada kendi ağ sistemini kullanıyor Avalanche C-Chain. Arkadaşlar genelde Avalanche e, baktığım zaman e, Ethereum gibi bir blockchain ağı. E, bu blockchain ağına baktığımız zaman iddiasına bakalım arkadaşlar beraber. Hızından bahsediyor baktığımız zaman e, düşük maliyetli ve çevre dostu olduğunu ifade ediyor. E, güzel bir tanıtım da var site girişinde. Merkezi olmayan uygulama için açık programlanabilir bir akıllı sözleşme olduğunu ifade ediyor. Baktığınız gibi arkadaşlar burada e, başka farklı coinler e, AVAX'ı kullanıyor arkadaşlar. Karşılaştırma yapmış. Bitcoin, Ethereum e, ve diğer ağları e, karşılaştırmış arkadaşlar baktığımız zaman. Şimdi beraber izleyelim karşılaştırmayı. E, hızını genelde e, hızını göstermiş arkadaşlar. Ve hepsinden daha hızlını, hızlı olduğunu iddia etmiş. E, gösterdiği bütün değerlerde arkadaşlar baktığınız zaman hepsinden daha çok hızlı olduğunu göstermiş ki şu an e, öyle gerçekten arkadaşlar. Size göstermek de kalmıyor gerçekten. İşleyişte de baktığımız zaman AVAX e, ağı hepsinden daha hızlı işliyor diyebiliriz arkadaşlar. Polkadot, Ethereum, Bitcoin ağına göre hepsine göre verimli enerji, işlemsel kesinlik, doğrulayıcı sayısı arkadaşlar, sivil koruması, güvenlik eşiği vesaire baktığınız zaman hepsinde yüksek olduğunu gösteriyor ve şu an birçok farklı coin'de AVAX ağını kullanarak sisteme entegre oluyor arkadaşlar. Ee, AVAX da iki bin yirmi birin yeni ağlarından arkadaşlar popüler bir ağ. yetmiş bir dolar bandından başladı, başlayıp e, Kasım gibi yüz otuz dört dolar seviyelerine yükselmiş ve tekrar bir düşüş yaşamış. Gördüğünüz gibi bir düşüşten sonra tekrar bir yükseliş yüz yirmi dolar bandında e, Bitcoin sistemindeki düşüşten dolayı burada baktığımız zaman coin sisteminde coinlerin hepsinin düş, bir düşüş görüyoruz. altmış bir dolar seviyelerine kadar gelmiş. Yarı fiyatına düştüğünü görüyoruz. Fakat yıllık bazda baktığımız zaman aslında AVAX ağına baktığımız zaman arkadaşlar beraber bakalım.
Şimdi yıllık bazda baktığımız zaman arkadaşlar on iki dolar seviyesinde ve yüz yirmi dolar seviyesinde, yüz kırk dolar seviyesinde çıkıyor. Gördüğünüz gibi yüz yirmi dolar seviyesinde on katı on x yapıyor arkadaşlar. E, yıl içinde baktığımız zaman yirmi beş Ocak'tan itibaren baktığımız zaman e, altmış bir dolara düşmesi de tekrar yükselmeyeceği anlamına gelmez. Tabii arkadaşlar bu bir düşüş şu an gördüğünüz düşüş trendinde ama bu grafik yukarı yönlü tekrar olabilir arkadaşlar. Baktığımız zaman tüm zamanlara baktığımızda coin incelediğimizde arkadaşlar ilk yirmi üç Eylül iki bin yirmi yılında başladığım zaman dört nokta on bir dolarla başlamış arkadaşlar. Baktığımız zaman e, cirosu her geçen gün artmış, yirmi milyon, otuz milyon, elli milyon. Yani şunu görüyoruz arkadaşlar. Eğer gerçekten iddia edilen algoritmalar, iddia edilen yapı ağları gerçekten kabul görürse insanlar tarafından e, ve denenmiş, yanılmış, e, gerçekten e, güvenilir olduğu ve sonuç elde edilebilirtesi yüksek olduğunu görünce insanlar, yatırımcılar bu ağa hemen yöneliyorlar. Yani her ağın da genelde bir coin'de oluyor. Her e, piyasanın da e, para borsası, coin borsasında bir coin'i olduğu gibi her ağın da bir coin'i oluyor arkadaşlar. Baktığımız zaman otuz sekiz elli beş dolar seviyelerinde, sonra e, yeni yıla girdiğimizde iki bin yirmi bir Eylül Ekim aylarında bakıyoruz altmış dolar seviyelerinde, yüz yirmi dolar seviyelerine kadar gidiyor. Aslında grafiğe baktığımız zaman hep yükselen bir grafik görüyoruz arkadaşlar. E, sürekli yükselmiş e, ilk ortaya çıktığı günden beri. Yeni bir Ethereum neden olmasın, e, yeni bir Bitcoin neden olmasın diyebiliriz. Tabii coin, e, coin sistemine olan güven bunu belirleyecek. E, yatırımcının güveni bu coinlerde yükselip ya da e, alçalmasında etkili olacak. Güven endeksini önemli arkadaşlar. Yatırımcı ne kadar güvenirse Bitcoin'lerde, coin'lerde, altcoin'lerde o kadar değerlenecek arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bugün e, anlatmak istediğim şeyler bunlar da arkadaşlar. E, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yorumlarınız ve sorularınız olursa bize yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.